Tarihin belki de en ikonik yapılarından biri olan Parthenon'a baktığınızda aklınıza ne geliyor? Devasa mermer sütunlar mı ya da antik bir harabe mi? Aslında Parthenon bir binadan çok daha fazlası. Gelin bu yapının zaferlerle, akıl almaz dönüşümlerle ve günümüze kadar uzanan tutkulu bir tartışmayla dolu hayat hikayesine birlikte bakalım. Her şeye bu kışkırtıcı soruyla başlayalım. Çünkü birazdan göreceksiniz ki Parthenon'un o dillere destan mükemmelliği aslında gözlerimizi kandırmak için tasarlanmış dahice bir hileden ibaret. Parthenon'un hikayesine en başından, yani doğuşundan başlayalım. Bu yapı basit bir tapınak olsun diye yapılmadı. Hayır, o en başından beri mermere kazınmış güçlü bir zafer ilanıydı. Her şey Atina'nın o meşhur altın çağının büyük lideri Perikles'in vizyonuyla başladı. Amaçları hem basit hem de inanılmaz iddialıydı. Perslere kazandıkları o büyük zaferi ölümsüzleştirmek. Bu yüzden de bu devasa anıtı şehrin koruyucusu olan Tanrıça Athena'ya adadılar. Yani unutmayın, Parthenon her şeyden önce bir zafer anıtıydı. E tabi, böyle bir başyapıt öyle tek başına ortaya çıkmıyor. Dönemin adeta rüya takımı iş başındaydı. Mimarlar İktinos ve Kalikrates'in mühendislik dehası, çağın en büyük heykeltıraşı Fidias'ın sanatıyla birleşti. Fidias'ın eseri sadece dış cephedeki süslemeler de değildi, tapınağın tam kalbinde duran, düşünün neredeyse dört katlı bir bina yüksekliğinde devasa bir Athena heykeliydi. İşte şimdi Parthenon'u gerçekten de efsanevi yapan o akıl almaz kısma geliyoruz. Onu gözümüze bu kadar kusursuz gösteren ama aslında tamamen birer hile olan mimari sırlarına. Biliyor musunuz? Parthenon'un dehası aslında biraz da kuralları yıkmasında yatıyor. O dönemde çoğu tapınak tek bir mimari stile, ya Dor ya da İyon stiline bağlı kalırdı. Ama Parthenon ikisini birden birleştirdi. Dışarıdan baktığınızda o güçlü maskülen Dor sütunlarını görüyorsunuz ama içeriye bir adım attığınızda sizi daha ince, zarif ve süslü İyon sütunları karşılıyor. Bu cesur birleşim kendi başına bir mimari devrimdi. Ve işte asıl sihir burada başlıyor. Antik mimarlar insan gözünün nasıl kandırılabileceğini çok iyi biliyorlardı. Mesela uzun ve dümdüz bir çizginin uzaktan bakınca ortasından sarkık göründüğünü fark etmişler. Bu yüzden ne yapmışlar? Hem tapınağın zeminini hem de çatısını orta kısımda hafifçe yukarı doğru kavisli inşa etmişler. Sütunların ortasını da biraz daha şişkin yapmışlar ki uzaktan bakınca cılız görünmesinler. Kısacası Parthenon'da gördüğünüz o mükemmel düz çizgilerin aslında hiçbiri düz değil. Mükemmellik tamamen bilinçli kusurlarla yaratılmış bir yanılsama. Hikaye burada bitmiyor tabii. Atina'nın gücünü kaybetmesinden sonra Parthenon'un uzun ve epey çalkantılı bir tarihi var. Şimdi de geçirdiği o inanılmaz dönüşümlere bir göz atalım. Şu zaman çizelgesi Parthenon'un sessiz tanıklığını o kadar güzel özetliyor ki, düşünsenize Athena'ya adanmış bir pagan tapınağı olarak doğdu. Sonra Roma İmparatorluğu Hristiyanlığı benimsedi, Parthenon bu kez Meryem Ana'ya adanmış bir kiliseye dönüştü.
Yüzyıllar sonra Osmanlılar şehri fethettiğinde bir minare eklenerek cami oldu. Her yeni kimlik duvarlarına yeni bir katman eklerken bir öncekinden izler siliyordu.
Ve sonra bin altı yüz seksen yedi yılı, her şeyi değiştiren o korkunç an. Venedik kuşatması sırasında o sırada Osmanlılar tarafından cephanelik olarak kullanılan Parthenon'a tek bir Venedik top mermisi isabet etti. İçerideki tonlarca barut infilak etti ve binanın kalbi binlerce yıllık tarihle birlikte adeta havaya uçtu. Parthenon o günden sonra bir daha asla eskisi gibi olamadı.
Bu büyük yıkımdan sonraki dönemde ise hikayenin en tartışmalı bölümü başladı. Parthenon'un o paha biçilmez heykellerinin, yani bugün bildiğimiz adıyla Elgin mermerlerinin sökülmesi.
Peki ne oldu da bu heykeller yerinden söküldü? O dönemde Osmanlı İmparatorluğu'nda görevli İngiliz elçisi Lord Elgin, padişahtan aldığı bir izinle Parthenon'un o patlamadan kurtulmuş en iyi durumdaki heykellerinin ve frizlerinin büyük bir kısmını Londra'ya taşıdı. Daha sonra da bu paha biçilmez koleksiyonu maddi sıkıntılar yüzünden İngiliz hükümetine sattı. İşte o heykeller Yunanistan'ın yıllardır süren iade taleplerine rağmen bugün hala British Museum'da sergileniyor.
Ve tüm bu çalkantılı geçmişin ardından geldik günümüze. Parthenon'un bitmeyen hikayesine ve bir türlü sonuca bağlanamayan miras kavgasına. Yani bugün Parthenon'un aslında iki farklı kimliği var. Bir yanda her yıl milyonlarca turistin ziyaret ettiği Batı medeniyetinin sembolü, bir UNESCO Dünya Mirası alanı olarak kutlanan bir anıt. Diğer yandaysa heykellerinin nereye ait olduğu üzerine kurulu, karmaşık bir kültürel ve siyasi tartışmanın tam merkezinde yer alan bir yapı. Ve işte bu hikaye bizi cevabı pek de kolay olmayan o temel soruyla baş başa bırakıyor. Tarih nereye aittir? Parthenon'un öyküsü bize gösteriyor ki bu sadece taşa oyulmuş heykellerle ilgili bir soru değil, bu mirasın, kültürün ve bir ulusun kimliğinin kime ait olduğuyla ilgili çok daha derin, evrensel bir tartışma.